Ağır basıyor. Ben onu bayağını koyalım bayağını. Leyla çekin Leyla. Yok durmuyor. Güzel bir tane. Yapma. Yapma. Düşünme. Biraz bu tarafta yapma. Ha. Hayır, hayır, gel, hayır, gel. Havada kalsın. Gel buraya lan. Gel Havada kalsın. gel. Havada kalsın. Havada kalsın. <laughs> Havada <laughs> Ne oldu? İlemedi. <gülüyor> <Gülüyor> Adalet. Adalet diye gidecek gibi yazıyor. Hmm. <gülüyor> <gülüyor> Biraz daha git tamam böyle adil oldu bak. <laughs> Dur. Böyle adil olmadı. <laughs> böyle daha adil. <laughs> Hayır, <Daha> indiği gibi... Oh. <laughs> <laughs>